Evet, çarpma işleminde çocuklar on ve yüz ile kolay çarpım vardır. Bizler çarpma işlemini yaparken eğer sayı on ya da yüz ile çarpılıyorsa biz sayının sadece sıfırlarını çarptığımız sayının yanına koyarız. Evet çocuklar, dokuz çarpı on. Güzel. yedi çarpı on. yetmiş. altı çarpı on. altmış. beş çarpı on. elli. Çarpı on. seksen. üç çarpı on. otuz. dört çarpı on. kırk. çarpı on. yirmi. dört çarpı yüz. dört yüz. Çarpı yüz. iki yüz. Çarpı yüz. üç yüz. sekiz çarpı yüz. sekiz yüz. beş çarpı yüz. beş yüz. dokuz çarpı yüz. dokuz yüz. yedi çarpı yüz. yedi yüz. Çarpı yüz. altı yüz. Gördüğünüz gibi çocuklar, az önce biz ne yaptık? Ee, uygulamalı olarak bunu anlattık. Şimdi örneklerine geçebiliriz, daha basit. Siz söyleyeceksiniz, ben yazacağım. Şimdi iki ile onu çarptığımda şu ikisi geride kalıyordu, bu ikisi öne çıkıyordu. Hatırlıyor muyuz?
Evet.
O zaman söyleyin.
yirmi.
üç kere yüz.
üç yüz.
üç kere, pardon dört kere on.
kırk.
altı kere yüz.
altı yüz.
sekiz kere on.
seksen.
iki kere yüz.
iki yüz.
yedi kere on.
yetmiş.
dokuz kere yüz.
dokuz yüz.
sekiz kere yüz.
sekiz yüz.
bir kere on.
on.
Gördüğünüz gibi birin yanındaki sıfırlar buradaki sayıların yanına geldi. Başka hiçbir şey yapmadık. Basit miymiş?
Evet.